Genel Sağlık Sigortası prim borcunuzu E-Devlet üzerinden öğrenebilirsiniz.
Genel Sağlık Sigortası prim borcu bulunan vatandaşlarımız, Genel Sağlık Sigortası prim borcunu kurum tarafından kendilerine gönderilen tebligat üzerinden veya E-Devlet üzerinden bu borçlarını öğrenebilmekteler.
GSS borcunuzu mobil bankacılıktan ödeyebileceğiniz gibi E-Devlet üzerinden de ödeme yapabilirsiniz.
Prim borçlarını anlaşmalı bankaların ATM'leri, mobil bankacılık veya internet bankacılığı üzerinden ya da E-Devlet üzerinden ödemeler, SGK ödemeleri, GSS prim sekmesi üzerinden borçlarını ödeyebilmektedirler.
Prim borcunuzu ait olduğu ayın sonuna kadar ödeme imkanınız var.